Düğündeki kavgada tüfekten çıkan saçmalar bir kadını gözünden yaraladı. Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinde bir kadın, evinin penceresinden izlediği düğünde yaşanan kavga sırasında tüfekten çıkan saçmalarla gözünden yaralandı.
İnsanlar ikinci katta.
Olay gecesi burada düğün falan vardı kapı önünde. Aynı kız tarafı da bizim apartmanda oturuyor. Camdan izliyordum ben düğünü. Kavga falan çıkınca annem de balkonda izliyordu. Ee, ben baktım, e, Recep abiyi gördüm karşıdan silahla gelirken anneme seslendim, dedim hani cam şey balkondan çık, silahla ateş ederler falan. Ben de oğlum da yanımdaydı. Camı kapatayım dedim. Tam camı kapatamadan zaten orada bir ateş sesinde hani duydum. İlk ateş ettiği gibi gözüme geldi. Sonra ben orada yere düştüm. Sonrasını zaten hatırlamıyorum. Hastanede açtığımda gözümü bilincim kapalıydı buradan gittiğimde. Ee, bir gözümün görmediğini söylediler. Şu an ameliyat olacağım ama e, optik sinir zarar gördüğü için hani yüzde yüz açılacak diye bir şey yok. Hani şu an bir gözüm yok yani. Ben mesela yaşayacağım diye bir şey şey yapmamıştım. Çünkü hani buradan giderken bayağı tansiyonum düştü. Son bilincimi kaybettim. E, solunumum da kötü, entübe falan edecektiler beni. Hani ben yaşayacağım o an kaç kez e, ben kelime-i şehadet getirdim hiç bilmiyorum. Yani öleceğim diye biliyordum. Hani yaşayacağımı hiç düşünmedim. Yani çok kötü bir şeydi benim için. Tedavi süreci şöyle, ameliyat çok riskli bir ameliyat ve ameliyat edilse bile gözüm e, görecek diye bir şey yok. Çok e, şey bir şeyde kalmış, optik sinirde yani hayatım bitti yani bundan sonra.
Kritik noktada.